Kız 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 kız. Ay. Oh. Ay. Ayol ne oldu ya, yanlışlıkla düştüm az önce.
Döner o döner.
Ranzadan aşağı düştüm. Kaldır şunu, kaldır şu yastığı, kaldır. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin, videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi iki tane konuğumuz var. Biri e, Cips. Ay ben senin ananı arvadını. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün gene döner efsanesi oynayacağız. Yani oyun bulamadım arkadaşlar Play Store'da. Sadece tek şunu buldum. Bunun videosunu dur la gösteremiyorum. Şu, lan hadi lan. Şunun şu oyunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Belki bilmiyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Kamerayı kapatmakla başladık ilk. Tamam, bunu böyle buraya koyduk. Tamam. Evet, şimdi dönerimizi keselim baba. Tamam. Kolamız vardı şurada. Bu arada misafir misafirlerimizi size gösterelim. Burada böyle amigo cipsimiz var. Burada da şöyle kolamız var. Böyle. Benim günüm böyle geçiyor. Yani bir şeyler tıka, tıka, tıkanmakla geçiyor. Abone olursanız çok sevinirim dostlarım benim. Şimdi başlayalım. Dayı uyuma. Malzeme lazım.
Tabii ki. Hemen geliyorum. Ne istersen. Sorun değil. Anlaştık. Zevkle.
Dayı ben sana neden her tıkladığımda sen sürekli konuşuyorsun? Her tıkladığımda cevap veriyor bak.
Tabii ki. Hemen geliyorum.
Hemen geliyorum. Bilmem ne cartı curtular falan söylüyor. Tamam, patatesimizi de doğradık. Portakal suyu ver. Çiğ köfte aldık. Tamam. Turşu mu nedir bu da anlamadım artık, her neyse. Buyur Michael Jackson abim. Şöyle ben bir kolamı içeyim. Ay döner yanma sakın. Buyur abim. Alsan abim. Veriyoruz veriyoruz almıyor, bir de kızıyor mal mal. Tamam. Dur dur sakın dökülme dökülme. Kolayı koyduğum pozisyona bakın arkadaşlar. Kola bey böyle duruyor. Dökülürse şinanay. Hemen bu ay bu patarişka ablamıza hemen bir tane döner verelim.
Sorun değil.
Bunda para çok arkadaşlar. Bu bize çok para verir, onu söyleyeyim. Buyur abla, dönerin de hemen geliyor. Dönerin geliyor hemen.
Bu arada arkadaşlar daha önce düşünmedim. Daha önce düşünmediğim için kusura bakmayın. Canı çekenler için özür dilerim arkadaşlar. Al. La YouTube'a başladım başlayalı sürekli L kola içmekten var ya. Ağzım yüzüm birbirine girdi. Yok şu dilenciye vermeyeceğim ben, yok. Allah Allah. Parası yok, bir şey yok değil mi? Niye, ne diye veririm? Aa Granny geldi, Granny. Şunu da belki öbür videoda yerim. Şarjım kaç? yirmi dokuz. Koy, koysunlar da tur atsınlar. Hemen Granny'e iki tane dürüm. Grandpa ne yapıyor Granny? yirmi dokuz oldu şarjım, Allah kahretsin. Oo, Suriyeli abimiz gelmiş. Hoş geldin Suriyeli abi. Şu Suriyeli abiye hemen bir tane en acilinden iki dürüm. Sen bekle lan Granny. Allah Allah. Ancak koca parası ye. Abi şunu şu, şuna ver bir. Tamam, kaç dakika oldu? Lan nasıl dört dakika lan? Bu arada ikimiz de kola içiyoruz ha. Arap abi afiyet olsun. Şerefini içiyorum. Bu arada iyi para verdi abi, baksana. İçlerinde sadece bir tane altın verdi. Video çekiyorum anne. Ya git ya, dilenci geldi bak gene dükkana ha. Şu Granny'yi unuttuk arkadaşlar. Granny'ye de verelim, yazık. Grandpa'nın parasını çalmış çalmış. Geliyor burada benden döner istiyor. Ol-, oldu mu bu? Allah Grandpa, aman Granny. Grandpa nereden çıktı? Al. Grandpa'ya selam söyle. Tamam mı? Paramı ver oğlum lan. Hırsıza bile bir kuruş vermediğime gerçekten çok mutluyum şu an. Ay geğiresim geldi bak. Şu ablaya da bir tane döner verelim. Dayı uyuma uyuma, bir sürü müşteri var, sen anca uyu. Aa, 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 dayıya bak anca uyuyor. Abiler, abiler siz ikiniz iki dakika bekleyeceğiniz. Bir tane müşteri var. Onu aldıktan sonra sizi de alacağım. Döner kes, döner oğlum döner. Tamam hadi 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 hadi. Buyur abla. Kola daha şu kadar. Ay inşallah geğirmem. Alsana. Ay kağıtlar dökülüyor yere. Al abla al. Al git aman. Lan nasıl yüzde doksan üç lan? Aa! Hemen şu abiye de bir tane yetiştirebilir miyim otuz saniyede? Bence yetiştiririm gibime geliyor ya, değil mi? Yetiştiririm bence. Al abi. Ben sana bir tane de kola vereyim. İkimiz birlikte içeriz abi seninle. Allah döner yanmasın aman. Oğlum bendeki kola düşecek gibi duruyor ya. Buyur abim.
O iki altın verdi. Teşekkürler abim. Allah yüz bin bereket versin. Size hizmet veremeyeceğim. Siz bir dahaki sefere yarın sabah gelin. Michael, Michael abim kusura bakma, dük- dükkanı kapatıyoruz ya valla. Sen yarın sabah gel. Üçünüz de, üçünüz de yarın sabah gelin. Hayır, bu şarkıyı duymak istemiyorum. Hayır, duymak istemiyorum ben bu şarkıyı. Hayır, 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 hayır.
La journée est
Hayır, duymak istemiyorum. Git git git. Aman, o neydi öyle? Ay o neydi öyle ya? otuz ikinci gündeyiz. Para dokuz yüz elli altı. Az arkadaşlar, dokuz yüz elli altı kime yeter? Şarjım da yirmi altı, koysunlar da tur atsınlar. Dayı öyle bön bön bakacağına malzeme ver.
Hemen geliyorum.
Geleceksin tabii oğlum. Sen benim çırağımsın. Geleceksin. Gelmek zorundasın. Gelmezsen maaşın üç yüz lira. yüz lira keserim maaşından bak. Ya bak geri geldi bu adam ha. Oğlum bak senin o göbeğini var ya. Bak şu dayının göbeğiyle senin göbeğini keserim. Sonra da müşterileri sığır eti diye yediririm bak. Bir daha ahletle gelirsen seni döner bıçağıyla kovalarım. Git de o kılları kes. Allah Allah, adam aklet. <laughs> Allah'ım ya. Adamın göbeği gözüküyor birader. Hani şu hani şu bizim elemanın göbeği açık, ona neyse bir şey demiyorum. Bizim eleman olduğu için. Yani sana ne oluyor? Hani bu neyse de sana ne oluyor ha? Sen niye akletle geliyorsun? Allah Allah. Adam gelmiş akletle döner istiyor. Yere git. Gelen geçen de buna sapık der valla. İmdat polis! Diye şimdi bir bağırasım var. Al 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 al, yeter ki sen git. Al git. Git git. Git gelme. Senin paranı istemiyorum. Ay iğrenç. Koltuk alt, koltuk altların kokuyor. Şu velede bir tane. Oğlum bıyıklarım gözüküyor kola içince, dur. E gene gözüküyor. Hemen gözüksün, bana ne ya, Allah Allah, değil mi? Sen al şu çiğ köfteleri. Abi içli köfte isten. İçli köfte istiysen abi. Sunum yapacağım şimdi size. Şu sümüklü ve laz, elimizde büyüdün lan. Ay li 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 yar. Ay ni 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 yar ni ni yar. Ay ni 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 yar ni ni yar. Dö- döner istiysen abi. Nanaz yüzde kırk dört. Al. Al tane de içli köfte. Edep sen ne güzel şeysin. Ee. Allah'ın cezası hırsız. Anam geyirik tuttu.
<laughs> Ay kusura bakmayın, özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla geğirdim, neden böyle bir şey yaptığımı. Ay aman tanrım, bardak düştü. Dönerimiz pişti. Hemen dönerimizi ablayı servis ettik. on dakikadır biz boş yapıyoruz.
Emrinizdeyim.
Emrimde olacaksın lan tabi. Patlıcan burun. Tabi emrimde olacaksın. Sen benim elemanımsın, tamam mı? Hatta sen benim kölemsin, köle. Köle, o göbeğini kesip millete sığır eti diye yedireceğim senin. Dayı kaşıma kaşıma lan. Bari müşteri varken kaşıma lan. Iy. Tırnağına bak. Dayı sen niye hiç banyo yapmıyorsun? Ayıptır söylemesi. Git de evinde bir duş al. Duşmuş al abi ya. Baksana duvarlar da kırık zaten. Dükkan da senin gibi aynı pasaklı, baksana. Tırnaklarına bak. Bak bak hala kaşıyor. Şöyle yapıyor. Böyle böyle kaşıyor bak. Bak dediğim gibi. Böyle böyle kendini kaşıyor. Dayı bak kendini kaşıma. Bak senin yüzüne döneri yaktım. Senin taklidini yapayım derken döneri yaktım dayı, lütfen. Gene geldi bizim Rıfkı dayı. Dayıcığım sen bir git. Orada bir ee, elli beş saniye kaldı. Aman dürümü yakmayalım. Abla tamam dur, sinirlenme. Al. Oo hoş geldin Suriyeli abi. Ay. Ay geğiresim geldi. Bak gene aman tanrım ne oluyor bana. Özür dilerim, çok pardon. Al şunları. Hemen Suriyeli abimize bir tane e, dürüm yapalım. Lay bir git dilenci ya sen de, Allah Allah. Hadi Allah versin, yürü git. Buyur Suriyeli abim. Abi bak e, affedersin, özür diliyorum ama yani e, senin bu kulakların niye böyle? Bak bir de dil çıkarıyor. Bir de dil çıkarıyor. Hele o burun, o kulak. O kulağa bülbül öte. Buyur abim. Arap abi, dalga geçtiğim için özür dilerim. Gerçi ben Arapları sevmem de olsun. Bunun gibi zengin Arapları severim. Keşke Türkiye'de de böyle zengin Araplar olsa. Ah ah. Ah hain dünya. Dayı Osman Ağa'ya benzemiyor mu lan bunun tipi aynı? Akasya durağındaki Osman Ağa. Osman'ım nereye gidiyorsun? Elinin körüne gidiyorum Safiye. Nereye gidiyorum? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Az önce de geğirdiğim için de özür dilerim arkadaşlar. Bay bay.